Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim portakallı kurabiye. Hemen yapımına başlıyorum. Dilimlediğim bir adet portakalı kabuğuyla birlikte rondoma alıyorum. Üzerine yarım bardak sıvı yağ, 2 adet yumurta, 2 yemek kaşığı kadar oda ısısındaki tereyağı ve 1,5 su bardağı şekeri ekleyip birkaç dakika robottan geçiriyorum. Karışımı yoğurma kabına alıyorum. Gördüğünüz gibi portakallar çok küçültmedim. Damla çikolata büyüklüğünde parçalar bıraktım. Üzerine birer paket kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Bir su bardağı da damla çikolata ekledikten sonra unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya başlayacağım. Çok kolay, oldukça da bereketli bir kurabiye arkadaşlar. Hamur hemen toparlanıyor zaten. Toplamda yaklaşık 5 su bardağı kadar un kullandım ben. Yumuşak bir hamur elde ettim arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde yuvarlayarak yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Parlaklık vermesi için üzerlerine şeker ekliyorum. Bu tariften toplamda 34 tane kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Pişmesi için önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına bırakacağım. Kurabiyelerim fırından çıktılar. Kıyır kıyır ağza dağılan bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hem çok pratik hem çok bereketli ve kolay kolay bayatlamayan bir kurabiye. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere.